Tarih boyunca insanlık hareketin ve zamanın doğası üzerine çok düşündü. Bizim için yürümek, koşmak, bir topun yuvarlanması ya da bir okun havada ilerlemesi sıradan şeylerdir. Ama Antik Yunan'da filozoflar bu sıradanlığın arkasındaki derin anlamı sorgulamışlardı. Bu sorgulamaların en ünlülerinden biri de Zenon'un paradoksudur. Milattan önce 5. yüzyılda yaşamış Zeno, akıl hocası Parmenides'in düşüncelerini savunmak için akıl oyunları geliştirdi. Parmenides'e göre aslında evrende değişim ve hareket diye bir şey yoktu. Bunlar sadece bizim algılarımızın yarattığı bir yanılsamaydı. Zeno da bunu göstermek için mantıksal paradokslar ortaya koydu. Bunlardan en meşhuru ise Aşil ve Kaplumbağa paradoksudur. Hikaye çok basit başlar. Yunan mitolojisinin en hızlı kahramanı olan Aşil ile yavaş hareket eden bir kaplumbağa yarışa çıkar. Kaplumbağaya haksızlık olmasın diye ona biraz avantaj verilir. Yani kaplumbağa yarışa birkaç metre önden başlar. Şimdi mantığımız bize der ki tabii ki Aşil çok hızlıdır, birkaç adımda kaplumbağayı yakalar ve geçer. Ama Zeno tam bu noktada aklımızı karıştırır. Zenon'un mantığına göre Aşil önce kaplumbağanın başladığı noktaya gelmelidir. Ama o sırada kaplumbağa biraz daha ileri gitmiş olur. Aşil o noktaya geldiğinde kaplumbağa yine azıcık ilerlemiştir. Bu böyle sonsuza kadar sürer. Aşil kaplumbağanın her bulunduğu noktaya ulaştığında kaplumbağa biraz daha önde olur. Bu mantığa göre Aşil asla kaplumbağayı yakalayamaz. Şimdi burada durup düşünelim. Hepimiz biliyoruz ki gerçek hayatta Aşil kaplumbağayı yakalar. Ama Zenon'un akıl yürütmesi o kadar sağlam görünür ki insan şaşırmadan edemez. Bu çelişkiye ise paradoks denir. Görünüşte mantıklı ama sonuçta akla aykırı bir durum. Zenon'un paradoksu aslında hareketin doğasına dair çok derin sorular sorar. Hareket nedir? Zaman ve mekan sonsuz bölünebilir mi? Bir şeyin bir noktadan diğerine gitmesi ne anlama gelir? Eğer her mesafeyi sonsuz küçük parçalara bölersek hareket nasıl sağlanır? İşte bu sorular yüzyıllarca filozofları ve bilim insanlarını düşündürmüştür. Paradoksu anlamak için bir örnek verelim. Diyelim ki kaplumbağa 10 metre önden başlıyor. Aşil her adımda kaplumbağanın bulunduğu noktaya geliyor. İlk adımda 10 metreyi kat ediyor ama o sırada kaplumbağa yarım metre ilerlemiş oluyor. İkinci adımda o yarım metreyi alıyor. Ama kaplumbağa 25 santim ilerliyor. Sonra 12,5, sonra 6,25 santim. Bu böyle sonsuz küçük adımlarla devam ediyor. Aşil her seferinde mesafeyi azaltıyor ama asla sıfırlayamıyor gibi görünüyor. Peki bu sorun nasıl çözüldü? Antik çağda bu sorunun cevabı yoktu. Aristo Zenon'un hatasını sezmişti. Ona göre Zeno hareketi yanlış anlıyordu. Ama matematiksel çözüm çok sonraları 17. yüzyılda Newton ve Leibniz'in kalkülüsü icat etmesiyle bulundu. Limit kavramı sayesinde anlaşıldı ki sonsuz adım olsa da toplam süre sonludur. Örneğin Aşil'in kat ettiği mesafeler bir geometrik dizi oluşturur. 10 metre, 0,5 metre, 0,25 metre ve 0,125 metre. Sonsuz adımda toplam 11 metreye ulaşır.
Yani Aşil kaplumbağayı gerçekten yakalar. Buradan anlıyoruz ki paradoks aslında bizim sonsuzluk kavramını kavrayışımızla ilgilidir. İnsan zihni sonsuzluğu hayal etmekte zorlanır. Biz hep başlangıç ve bitiş isteriz. Oysa matematik sonsuz küçük adımların toplamının sınırlı bir sonuca ulaşabileceğini gösterir. Ama burada iş bitmez. Zenon'un paradoksları modern çağda hala tartışılır. Çünkü kuantum fiziği bize uzayın ve zamanın belki de kesikli olduğunu, yani bölünemez en küçük birimlere sahip olduğunu söylüyor. Eğer zaman gerçekten atomik parçalardan oluşuyorsa, Zenon'un paradoksları başka bir boyut kazanır. Belki de hareket dediğimiz şey aslında süreklilik değil, çok hızlı ardışık anların birleşimidir. Paradoksun bir başka yönü de felsefi açıdan önemlidir. Biz algılarımızla ne kadar güvenebiliriz? Gözlerimiz Aşil'i kaplumbağayı yakaladığını görüyor. Ama mantık yürütme biçimimiz bize tam tersini söylüyor. O zaman gerçek dediğimiz şey nedir? Algılarımız mı, aklımız mı daha güvenilirdir? Zeno işte bu soruları sormamızı istemiştir. Aşil ve kaplumbağa paradoksu aynı zamanda bilimin ilerlemesini de simgeler. İnsanlık yüzyıllarca bu paradoksla uğraştı. Ama sonunda matematikle çözüm bulundu. Yani bir paradoks yeni düşünce, yeni bilim dallarına yol açabilir. Bu paradoks olmasaydı belki de limit kavramı bu kadar erken gelişmezdi. Sonuç olarak Aşil ve kaplumbağa paradoksu bize şunu gösterir. En basit görünen şeyler bile derin anlamlar taşır. Bir yarış, bir koşu, bir kaplumbağa ama arkasında zamanın, mekanın ve hareketin doğasına dair koca bir felsefi tartışma vardır. Zenon'un sorusu hala günceldir. Hareket gerçekten var mı yoksa zihnimizin bir oyunu mu? Bugün bilimsel olarak Aşil'in kaplumbağayı yakalayacağını biliyoruz. Ama paradoksun gücü bize düşünmenin sınırlarını hatırlatmasındandır. Sonsuzluk, zaman, mekan bunlar hala gizemini koruyan kavramlardır. Belki de Zenon'un amacı zaten buydu. İnsan zihnini zorlamak, basit görünen şeylerin ardındaki karmaşayı göstermek. Ve işte bu yüzden Aşil ve Kaplumbağa paradoksu binlerce yıl sonra bile hala konuşuluyor, kitaplara, filmlere, bilimsel tartışmalara konu oluyor. Çünkü bazı sorular gerçekten ama gerçekten hiç ama hiç eskimez.